Türk futbolunun en büyük sorunlarından biri kulüp yönetimleri. Her geçen gün yeni batan kulüplerimiz açıklanıyor. Transfer yasaklarıyla kulüplerimiz kısıtlanıyor ve bunu düzeltmek için somut adımlar atılmıyor. Bir menajer hikayesi ve akıl oyunu işbirliğiyle Türk futbolundaki temel sorunları inceleyeceğimiz bir seriye başlıyoruz. Ayda bir birimizin kanalında futbolumuzun sorunlarıyla ilgili detaylı bir inceleme videosu gelecek. Bugün kulüplerin problemli yapılarını, iş bilmez yönetimlerini, sürekli duyduğumuz transfer yasaklarını ve Avrupa'daki kulüplerle kıyaslayarak kulüplerimizin nasıl kurtulabileceğini iki kanalın ortak kaleminden anlatıyoruz. Başlamadan aşağıda sizce kulüpler şirketleşmeli mi yoksa dernek olarak mı kalmalı yorumlarınızı bekliyoruz. Biz de birazdan bu konuya detaylıca değineceğiz. Bildiğiniz gibi ülkedeki birçok kulübün farklı yapıları var. Mesela isminin sonunda spor ya da belediye spor görüyorsanız bunlar genellikle dernek statüsünde oluyor ve bazen de belediyelerin oluyor. Futbol kulübü, basketbol kulübü gibi şeyler görüyorsanız bunlar da genelde şirketleşmiş kulüpler oluyor. Ancak ülkemizdeki kulüpler genellikle geleneksel olarak dernek statüsünde oluyorlar. Çünkü dernek olarak kurulan kulüplerin işleyişi şirketlere göre daha basit ve esnek oluyor. Tabii ki esnek desek de yönetimi denetleyen dernek üyelerine kaba tabirle hesap vermek ve tüzükteki kurallara uymak gerekiyor. Kulüplerde esas amaç kar amacı gütmeden sportif katkı sağlamak. Aslında kamu yararı için iyi işler yapma amacıyla kurulmuşlardır. Bu kulüplerde yer almak ya da başkan olmak için böyle bir işi bilmenize ya da bir yönetici olmanıza gerçekten gerek yok. Paranız olması ve sizi destekleyen üyeler olması sizi başkan yapabiliyor. Ancak şirket kulüplerinde bu iş birazcık daha profesyonel bir iş olarak görüldüğü için ve kar amacı güdüldüğü için profesyonelle çalışmak daha çok tercih ediliyor. Tabii ki bir şirketin de sahibi olur ve patron istediği gibi yönetebilir ama para derneğin yerine patronun cebinden çıktığı için mecburen profesyonellik sağlanıyor. Zaten ülkemizde de genel problem şirketlerden çok dernek kulüplerinde. Hiçbir kural, tüzük ve denetim organı tanımamaları, çalışanlarının yöneticilerin eşi dostu olmaları sebebiyle dernek kulüplerinin birçok kez batışına şahit olduk. Profesyonel liglerde geçmişten beri başarılı olan özellikle birçok Anadolu kulübü son on yıl içinde hızlı bir düşüş gerçekleştirdi. Geri toparlayanlar oldu ama birçoğu da amatörlere kadar düştü ve belki de yenileri kuruldu. Bu batışların en büyük örnekleri de Bursaspor ve Eskişehirspor. Kulüp özelinde detaya girmeyeceğiz ama genel olarak bu batışlar nasıl oluyor onu anlamamız gerekiyor. Diyelim ki kulüp iyi bir şekilde gidiyor ve üst liglerde başarılı bir şekilde mücadele ediyor. Başkan da tüzüğe gelen dernek oylarıyla gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Sezon başında daha yukarıya hedeflediği için kulüpler daha fazla para harcamaya başlıyor. Ancak yapılan transferler beklenen katkıyı vermeyince bir nevi para boşa gitmiş oluyor. Buradan sonra da bu sarmal gitgide büyümeye başlıyor ve kulüp başarısız oldukça daha çok başarı için daha çok para harcıyor. Para harcadıkça maaşlar ödenemiyor, bonservisler ödenemiyor ve kulüp bir anda batma eşiğine geliyor. Tabi burada sadece harcamalar, transferlere verilen paralar olmuyor. Takıma katılması için oyuncuların menajerlerine verilen komisyonlar, yıl içerisinde oyuncunun aldığı maaş ve bonuslar da cabası. Başarısız oldukça tekrar tekrar yeniden büyük yatırımlar yapıldığı için de borçlar çığ gibi büyüyor ve tüm bunlar yaşanırken yönetimdeki şakşakçı diğer yöneticiler de başkana destek vermeye devam ettiği için geri dönülemez bir yola giriliyor. Zaten kulüp yöneticilerinin de maaşsız çalıştıkları için en ufak giderlerini bile kulübe yazdırmaları ne kadar usulsüz bir şekilde yönetildiğinin kanıtlarından bir tanesi. Bir de ne yazık ki mevcut düzende her şey başkanın ağzından çıkan son lafa göre dizayn ediliyor. Ne kadar departmanlar kurarsanız kurun en son başkan ne derse Onun dediği oluyor. Tabii siyaset de kulüplerimizin dibi görmesine neden olan faktörlerden bir tanesi. Futbol iklimimizde zaten geçmişten beri siyaset bulaştığını hepimiz biliyoruz. Son dönemde ise özellikle belediye kulüpleriyle birlikte bu gidişat iyice artış göstermişti ve belediye başkanları, milletvekilleri her zaman kulübün içerisinde bir söz sahibi oluyordu. Mesela doksanlı yıllarda Samsunspor, Gaziantepspor, Kocaelispor gibi takımlar uzun süre belediye başkanları tarafından yönetilmişti. Milenyum sonrası en büyük örneği de Melih Gökçek üzerinden verebiliriz. Ankara Büyükşehir Belediyespor'un başına geçti. Daha sonra yine Ankaraspor'un da başında görev almıştı, hatırlayacaksınız. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Akhisar Belediyespor, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Ümraniyespor derken günümüzde bu durumlar fazlasıyla arttı ki şu anda Pendik Spor Stadyumunda sürekli belediye başkanının fotoğrafını görüyoruz biliyorsunuz. Aslında belediye destekli kulüpler olması oldukça doğal şeyler. Sonuçta kamu yararına spor teşvik etmek için belediyelerin de bir görevi var ve bunu kulüpler üzerinden yapıyorlar. Ancak takımların en büyük sıkıntısının her belediye seçiminden sonra belediye değiştiğinde akıbetinin ne olacağının belirsiz olması ya da belediye başkanı belediye üzerinden kulübe para aktarıp ondan sonra kulübün bana borcu vardı deyip onu almaya çalışıyor. Kulübü aslında o kadar da umursamıyor. Son dönemde Ankaraspor, Akhisar Belediyespor, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor Kulübü de söylediğimiz durumu yaşayan takımlarda. Peki yapıyı anladığımıza göre kulüpler nerede hata yapıyor ona bakalım. Şirket yapısında sağlam bir finansal gücünüz de olsa eğer işe hakim bir profesyonel değilseniz o pozisyona girişiniz kolay değil. Yani en azından bizim ülkemiz haricinde böyle işliyor bu. Ancak bizdeki dernek yönetimli spor kulüplerinde bu iş biraz farklı. Spor kulübü derneğinde bir sürede üye olmanız ya da bazılarında belli bir süreye geçmiş olmanız kaidesiyle başkan olabiliyorsunuz. Başkan olduğunuzda da kulübün tüm organlarını yönetimle birlikte ele geçirebiliyorsunuz. Son yıllarda dört büyük takımımız da dahil yüksek finansal gücüyle başkanlığa gelmiş, büyük vaatler vererek taraftara umut dağıtmış birçok başkanın hayal kırıklığıyla göreve devam ettiğini gördük. Göreve gelmeden önce kulübe şu kadar girdi sağlayacağım, transferleri şu zamanda tamamlayacağım, Türkiye'nin en zenginlerindenim gibi cümleler kullanırlar ya da bunun üzerinden reklamlarını yaparlar. Ancak göreve geldikten sonra bunların çok da işe yaramadığını görürüz. Ya da maliyete bakılmaksızın yapılan şuursuz transferlerle zaten bu maddi külfet bir sonraki yönetime kalacağı için popüler söylemlerle transferleri yaparlar ve sonrasında çok umursamazlar. Zaten dört büyük kulüplerimize taraftar gazını almak amacıyla yapılan transferler şu anda kulüplerimizin borç batağında olmasının en büyük sebeplerinden. Geçmiş yıllarda bu kadar fazla olmasa da son yıllarda özellikle ortaya çıkan bu transfer çalımları muhabbeti kulüpleri gelecek transfer dönemlerinde de daha fazla zora sokacak. Ama kulüpler zora girerken bu rekabetten en çok da menajerler ve oyuncular faydalanıyor. Çünkü bir menajer ülkeye geliyor, dört büyük kulübe de oyuncusunu öneriyor. Resmen açık arttırmaya çıkarıyor ve en çok parayı veren günün sonunda oyuncuyu alıyor. Normal şartlarda kulübün bu oyuncuya ihtiyacı var mıydı? O bile soru işareti oluyor. Çünkü menajer sosyal medyada haberi patlatıyor ve taraftar da o oyuncuyu özelliklerine bakmadan bile istiyor Ve yönetim baskı altında kaldığı için transferi bitirmek durumunda kalıyor. Böylece kulübün borçları artarken menajer ve oyuncu alabileceği maksimum parayı kulüpten söğüşlemiş oluyor. Ve bu kadar gereksiz para harcamasıyla birlikte otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihli kamu aydınlatma platformunda açıklanan borçlara bakalım. Borsaya açık dört kulübümüzün toplam borcu otuz milyar lira sınırına dayanmışken en çok borca sahip kulüplerimiz Fenerbahçe ve Galatasaray, Beşiktaş ise alacaklarının azlığı nedeniyle borcu kapaması en zor kulüp konumunda gözüküyor. Bu sürekli değişen yönetimler ve yanlış harcamalara rağmen en son açıklanan bir Haziran otuz Kasım arası altı aylık periyottaki durumlar ise şöyle. Fenerbahçe altı yüz altmış üç milyon lira kar etmiş. Galatasaray ise otuz dört milyon lira kar etmiş. Beşiktaş dört yüz elli dokuz milyon lira zarar. Trabzonspor ise sekiz yüz elli dört milyon lira zarar etmiş yine. Burada Fenerbahçe'nin yüklü transfer satışları ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi gelirleri etkili gibi gözüküyor. Onlar en azından bu periyotta kar etmeyi başarmışken Trabzonspor ve Beşiktaş ise borçlarını katlayarak götürmüş ki burada da berbat transferlerin olduğunu hatırlayacaksınız. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da kar başarısının sadece sportif başarı ve transfer satışlarına endeksli olduğu düşünüldüğünde hiçbir kulübümüzün ekonomik planları sürdürülebilir gözükmüyor. Diğer kulüplere baktığınızda onlar halka açık olmadığı için transfer ücretlerini bile açıklamıyor. Kaldı ki ortada borçları kapamak için bir plan var mı onu da anlamak güç. Çünkü düzenli olarak borçlar artıyor ve nasıl çözülebileceğine yavaş yavaş gelirken siz de borçların artma hızında beğeni butonuna basarak beğenileri arttırabilirseniz seviniriz. Tabii bu plansız harcamalar ve sürekli artan borçlara engel olması gereken kurumların ülkemizdeki maliye birimleri ve Türkiye Futbol Federasyonu olması gerekirken ne yazık ki düzgün bir denetleme mekanizması olmadığı için FIFA son zamanlarda bu işi onların yerine el atıyor. FIFA yaptığı açıklamada şeffaflığı teşvik etmek için transfer yasağı alan kulüplerin listelendiği dijital bir uygulama geliştirdiklerini söyledi. Kış transfer dönemi başlarken ülkemizden yedisi Süper Lig olmak üzere toplam yirmi üç kulübümüze transfer yasakları verdiler. Bu yasakların nedeni ise genelde kulüplerin sürekli zarar etmesinden ziyade haksız feshedilen oyuncu kontratları ve onlara ödenmeyen borçlar olabiliyor. Ligimizin güncel gelirlerinin de iyice düştüğünü düşünürsek elde para olmadan yapılan transferler sonucu kulüplerin oyuncu maaşlarını FIFA'nın verdiği yasal süre olan on beş gün gecikme içerisinde ödeyememesi ve iki ay içerisinde düzenli ödemeler yapmaması sonucunda oyuncular sözleşmelerini feshedebiliyor, ihtarname çekebiliyor ve bunlar da esas sorunları çıkarıyor. Çoğu zaman maaşı geciken oyunculardan özellikle Türklerse borçluluk kağıdı alınırken bu duruma alışık olmayan yabancı oyuncular bu kağıdı imzalamıyor ve ihtarname çekip FIFA'ya şikayet ediyor. Ve FIFA da tabii ki hem borcun ödenmesini istiyor ve borç ödenene kadar da transfer yasağını kaldırmıyor. Tabii biz bu konularda hep profesyonel ligleri örnek olarak veriyoruz ama alt liglerde işin çok daha çığırından çıktığı söyleniyor ki yani parasını alamayan bir amatör futbolcunun parayı almaya çalıştığı zaman düşman gibi görüldüğünü de biliyoruz. Yine bu bahsettiğimiz sorunlardan dolayı her sene U E F A'dan lisans alabilen kulüp sayımız da oldukça az. Yani genellikle U E F A turnuvalarına katılma hakkı kazanan kulüplerimiz alıyor ki bazen onlar bile alamıyor lisans biliyorsunuz. T F F lisanslamasında ise alt liglerde de bayağı bir kulübün lisans almakta hep geciktiğini biliyoruz ama ne oluyorsa günün sonunda T F F bir şekilde lisansı veriyor, bir yerlerden para sürpriz bir şekilde bulunuyor.
Bu kış gelen transfer yasaklarında kulüp sayısı anlamında zirvede yer almamız şaşırtmazken icralık duruma düşen Kayserispor ve hakem dövme skandalından başkan değiştiren Ankaragücü'nün üç dönemlik cezaları süresize değiştirildi. Adana Demirspor ve Samsunspor ise şirket statüsünde ve başkanları borçları hemen kapatınca transfer tahtaları yeniden açıldı. A M N'nin şikayeti üzerine yasak alan Ankaragücü'nün güncel durumda iki milyon dolarlık ödeme yapması gerekirken Kayserispor ise yıldızı Thiam'ı satmasına rağmen bu tahtayı açamadı. İki kulüp de yasaklarla ilgili bir yalanlama yayınlasa da FIFA'nın bu şeffaf olduğu dijital uygulamasında zaten aldıkları yasakları görebiliyoruz. İşler böyle gitmeye devam ederse ve T F F FIFA'dan önce adım atmayıp her seferinde olaylar FIFA'ya kalırsa uzun vadede T F F'nin işini düzgün yapmamasından dolayı FIFA ve UEFA bu işe el atabilir. Daha önce yolsuzluk yapılan ya da devletin karıştığı ülkelerin federasyonlarına cezalar verilmişti ve normalleştirme komiteleri atanmıştı. Zaten ülkemizdeki bu doğru düzgün maaş bile ödeyememe durumundan dolayı futbolcuların global sendikası olan FIFPro bizi yıllardır kara listesine alıyor. Temmuz iki bin yirmi ikide yayınladıkları raporda FIFPro profesyonel futbolculara Cezayir, Çin, Yunanistan, Libya, Romanya, Suudi Arabistan ve Türkiye'deki sistematik ve yaygın sözleşme ihlalleri nedeniyle bu ülkelerde kulüplere imza atmamalarını tavsiye eden bir transfer uyarısı yayınladı. Özellikle Romanya ve Türkiye'de maaş ödemelerinde gecikmeye dahil olmak üzere birden fazla kulübün sözleşme ihlalleri uzun süredir devam eden ve tekrar eden bir sorun olmaya devam ediyor dendi. Benim de FIFPro'yu ziyaret ettiğim sırada gördüğüm üye ülkeler arasında iki bin yirmi bir Ocak'tan iki bin yirmi iki Haziran'a kadarki bir buçuk yıllık dilimde en çok futbolcu kulüp arası kontrat sorununun Türkiye'de olduğunu göstermişlerdi. Bu yüzden de futbolculara bir nevi Türkiye'ye giderseniz maaşlarınızı geç alabilirsiniz ya da alamayabilirsiniz gibi bir uyarı yapmış FIFPro. Bir de kulüplerimiz tabii haklıymış gibi şikayet eden oyuncuları kadro dışı bırakıp durumu daha da berbat hale getiriyorlar. Çünkü kontratta yazan antrenman koşulları oyuncuya sağlanmazsa oyuncunun kazanacağı tazminat daha da yukarı çıkabiliyor. Peki Avrupa'daki kulüp yönetimleri nasıl işliyor ve biz nasıl düzeleceğiz? Artık çoğu yerde kulüpler şirket statüsünde. Burada benim vermeyi en sevdiğim örnek İspanya. Çünkü İspanya futbol sistemi üzerine eğitim görmüştüm. bin dokuz yüz doksan yılında çıkan yasayla birlikte kulüplerin düzgün yönetilmesi için şirketleşmesine karar verilmişti. Bunun için de Spor Anonim Şirketi diye bir statü çıkardılar. Real Madrid, Barcelona, Athletic Club ve Osasuna kulüpleri hariç tüm kulüpler şirkete dönerken bu kulüplerin ortak özelliği ise hala üyelerle yönetiliyor olması. Kuralın çıktığı dönemde son beş yılda zarar etmediği için bu kulüplere böyle devam etme imkanı sağlanmış. Ama ona rağmen onların da hala şirket mentalitesiyle yönetildiğini söylemem gerekiyor. Çünkü İspanya'da denetim üst düzeydeyken kulüplerin kolay kolay Türkiye'deki gibi sorunlara girmesine izin verilmiyor. Geçtiğimiz yıllarda Barcelona büyük bir buhrana girerken İspanya Futbol Federasyonu açıkladığı harcama limitlerinde eksi transfer limiti vermişti Barcelona'ya. Bu da demek oluyor ki önce transfer yapmak için elinizden bayağı bir oyuncu çıkarmanız gerekiyor. Bizde ise tam tersine bu limitler sürekli nasıl esnetilir ona bakılıyor.
İngiltere ise yine şirketleşme konusunda güzel bir örnek. Tamamen profesyonel yapıda kulüpler var. Hatta bir hocam bana şunu söylemişti. Manchester United kulübünde Manchester City'li insanların çalıştığını ve tamamen işlerini profesyonel bir şekilde yaptığını söylemişti. Ancak bizde ne yazık ki başka bir kulübün taraftarıysanız o kulüpte çalışmak için pek şansınız olmuyor. Şirketleşmeye karşı ise tek dik duran ülke hala Almanya gibi duruyor. Çünkü orada hala yüzde elli artı birlik kısım taraftarın, yine de yönetim diğer yüzde kırk dokuzluk şirket kısmıyla yönetiliyor. Taraftar söz hakkına sahip olsa da oldukça profesyonel yapılara sahipler. Yani kulüplerimizin ya mükemmel bir şekilde denetlenmesi gerekiyor ki Türkiye'de bu çok zor, ya da daha kolay bir yoldan şirketleşmesi gerekiyor. Çünkü şirketler kapitalist sistem gereği kar amacı güderler ve olmayan paraları harcayamazlar. Bu yüzden de kulüpler mecburen işi profesyonellere bırakır. Belki ilk üç beş yıl içerisinde bayağı bir küçülmeye giderler ve borçları kapatmaya çalışırlar. Ancak sonrasında çok daha güçlü mali yapılarla birlikte eskisinden bile güçlü bir şekilde geri dönüş yapabilirler. Ancak bizde bunu yapabilecek ne bir yönetim var ne de sabır var. Son yıllarda dernek statüsünde olup batan kulüplerden bahsetmiştik. Bunlardan birçoğu kapandı, battı ama onların yerine aynı taraftar kitlesiyle şirket kulüpleri kuruldu. Onların birçoğu da futbol kulübü adı altında şirketleşmiş halde daha mali olarak sağlıklı yollarla Süper Lig'de ve alt liglerde mücadele ediyor. Büyük kulüplerimizin spor kulübü olması ve birçok branşa hizmet ediyor olması bazen karmaşıklığı arttıran etmenlerden bir tanesi. Geçmişte bu kulüpler sadece halkı spora teşvik etmek için var olurken şimdi ise futbol dünyanın en büyük endüstrilerinden biri oldu. O yüzden çoklu branşlar olsa bile onların da kendi alanlarında profesyonelleşmiş kişiler tarafından yönetilmesi gerekiyor. Yurt dışında gördüğüm büyük kulüplerde üst düzey stratejistler çalışırken kulüplerin gelecekleri kısa, orta ve uzun vadeli olarak planlanıyor. Bizde ise başarılı bir model bulunsa bile bu modelin nasıl oluşturulduğu, oraya nasıl gelindiği unutuluyor ve her sene yeniden bambaşka bir stratejiye dönülüyor. üç dört yılda bir değişen kulüp yönetimleri de açıkçası doğru düzgün bir planlama yapmayı baltalayan etkenlerden bir tanesi. Bu yüzden ne teknik direktörlere ne de yönetimlere sabır var. Böyle olunca da taraftar da gücü elinde tuttuğu için sürekli değişim istiyor ve taraftar aklıyla futbol kulüpleri de doğru düzgün yönetilemiyor. Eğer taraftarın her dediğine göre hareket edilmez ve doğru düzgün bir denetim yapısı kurulursa, ki bunu yapması gereken kurum T F F, işleri toparlayabiliriz. Ama aksi halde büyüklerimizin borcu daha da artarken onları kapatmadan devam ederken Anadolu'dan onlarla mücadele edebilecek bir kulüp kalmayacak. Peki dört büyükler yoluna daha ne kadar bu şekilde devam edecek? Burada bir menajer hikayesinin konu hakkındaki videosunu izleyebilirsiniz. Yeni konu önerilerinizi de aşağıda bekliyoruz. Gelecek ay onun kanalında görüşmek üzere.